Hazar Ergüçlü'yü görüntülüyoruz. Erkan Kolçak Köstendil ve Ekin Koç'la birlikte gittikleri Sundance Film Festivali'nden Öldürdüğün Şeyler filmiyle ödülle dönmenin mutluluğunu yaşamış.
Aa, Sundance Film Festivali'ne gittik. Evet, Ekin'le birlikte, Ekin Koç'la birlikte, Erkan Kolçak Köstendil'le birlikte. Ee, oraya gittik bir dört günlüğüne. Çok güzeldi. En iyi yönetmen ödülüyle döndük Sundance'ten.
Gerek bu festivalde karşılaştıkları alaka, gerekse son dönemde Türk ünlülerin yurt dışındaki törenlerde gördükleri ilgiden dolayı mutlu.
Türk oyuncular da aynı değeri görmeyi hak ediyor. Gerçekten bizde de çok yetenekli, moda anlamında da çok iyi giyinen, çok profesyonel e, taşıyan kostümleri insanlar var. Yani neden olmasın? Çok çok güzel, çok olumlu buluyorum.
Konu aşka geliyor. Hazar Ergüçlü geçtiğimiz hafta D J sevgilisi Efe Çelik'le bu videosunu Say Maşallah notuyla yayınlamıştı. Sevgilisiyle bir yılı aşkın süredir beraber olan Hazar Ergüçlü henüz magazine yakalanmadıklarını hatırlatıyor.
Bir yıldır birlikteyiz de hiç magazine yakalanmamamız inanılmaz değil mi gerçekten?
Nasıl başardınız?
Hiçbir şey yapmadık. <laughs>
Aşk konularında açık sözlüdür Hazar Ergüçlü. Yine öyle ve nasıl tanıştıklarını hiçbir şey gizlemeden anlatıyor kameralara.
Ee, yani zaten e, bana bir ilgisi varmış, hı hı. Duymuştum. Benim de ona bir ilgim vardı. Öyle konuştuk.
Sosyal medyadan mı oldu yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Ortak bir arkadaşımız aracılığıyla. <laughs> Tesadüf değil yani.
Sevgilisi Efe Çelik için her şeyi yapmaya hazır olduğunu söyleyecek kadar da sevgi dolu.
Ya bilmiyorum, çok emek veriyoruz karşılıklı birbirimize. Çok seviyoruz birbirimizi. Ee, çok centilmen bir insan. Ben de e, ne isterse yapmaya çalışıyorum. Hani çok birbirimize karşı çok özenli davranıyoruz. Bence bu.
Beyefendi D J ve aranjör. Bu aşkın bir şarkısı gelir mi Efe Bey'den?
Sizin için bir şarkı yaptı mı?
Hayır ya, hayır ya. Bunlar nasıl sorular?
E D J olunca efendim hemen sormak da lazım.
Hayır, hiç öyle bir insan değilim. Umarım öyle bir şey yapmıyordur.
Neden efendim? Sevmez misiniz?
<laughs> Çok utanırım, sürprizlerden falan çok gerilirim. Ne yapacağımı bilemem ondan.
Efe Çelik'le aşkının iyi gitmesi Hazar Ergüçlü'yü evliliğe dair konuşturmaya başlamış. Bir teklif gelirse evet der mi Hazar Ergüçlü?
Ben çok seviyorum, evet derim herhalde. <laughs>
Bu sohbetten evleniyor diye bir başlık çıkmamasını istiyor güzel oyuncu.
Dileyelim.
Arkadaşlar umarım buradan evleniyor falan diye bir başlık çıkmayacak.
Az sonraları verdiniz efendim.
Bu güzel havada cici bici giyinmiş. Stilini de konuşmadan olmaz.
<laughs> Yazı getirdiniz diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Evet, evet artık havaların güzelleşmesi çok iyi oldu. Ben zaten sanırım bu mevsimde daha iyi giyinen bir insanım.
Popçu Simge Sağın yeni uğraş edindi ve heykele başladı.
Simge Sağın ilk heykel çalışmasının yapım aşamasını sosyal medyada paylaştı. Şu sıralar hayatının en tatlı heyecanlarından birini yaşıyor Meriç Aral. Bebek bekleyen Meriç Aral'la hamilelik haberi sonrası ilk kez karşılaşıyoruz.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor?
Allah'ın izniyle. İyiyim vallahi, iyi geçiyor. Ee, güzel, dinleniyorum bu aralar.
Serkan Keskin'le geçtiğimiz yıl evlenen Meriç Aral için bebek haberi sürpriz olmuş.
Sürpriz mi oldu?
Vallahi çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Ee, hala da heyecanlı ve mutluyum tabii ki. Ee, biraz şaşkınım tabii ki, alışmaya çalışıyorum. Yani böyle bir süreç herhalde bu.
Planlı bir oldu yoksa e, sürpriz mi oldu sizin için?
Vallahi yani sürpriz oldu diyebilirim. <laughs>
Serkan Bey neler yani duyduğunda neler hissetti? Nasıl söylediniz?
Ya çok mutlu olduk tabii ki, yani o da şok oldu, mutlu oldu. Ee, sevindik yani. Artık yani hani sağlıklı bebeğimizi kucağımıza alalım, aslında onu bekliyoruz.
İnşallah.
Güzel çiftin bir oğulları olacak inşallah.
Ee, erkek olacağını öğrendik. Çok mutlu olduk.
Öyle mi? Oo, müthiş.
Evet.
Peki bir isim düşündüler mi bebeklerine?
Düşünüyoruz. İsim düşünüyoruz.
Düşünüyorsun.
Daha karar vermedik.
Söyleyecek misiniz peki?
Ka- şey yapınca mı? Ö- karar verince mi?
Evet, karar verince.
Ya zaten öğrenirsiniz ya.
Ama hayır şimdi
Zaten siz nereden öğrendiniz ben anlamadım yani. Bir anda her yerde kendimi magazinde görmeye başladım.
şimdi son
Ünlü oyuncu Deniz Uğur, eşi Erdinç Gülener'in kalp krizi geçirdiğini duyurdu. Deniz Uğur, eşi Erdinç Gülener'le hastanede çekilen karesini paylaşarak şu notu düştü. Sevenlerimizin haberi olsun. Eninde sonunda basına sızacaktı, öyle de oldu. Eşimin kalp krizi geçirdiği doğrudur ama bunu da atlattık bin şükür.